Oyuna döndüm arkadaşlar. İstediğimiz elmas ve altınlar hesabımıza eklenmiş. Mesela büyücü kıyafetinden alalım. 180 elmasa da büyücü kıyafeti aldık. Kıyafetimiz oldu. Ücretsiz bir şekilde herhangi bir ücret ödemeden bunlara artık sahip olabiliyoruz. Çok önemli bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Videoyu kesinlikle hiç atlamadan izleyin. Çünkü bu videoda arkadaşlar PK XD'de ücretsiz olarak elmas ve altın miktarımızı nasıl gerçekten hilesiz bir şekilde arttırabiliriz bunu anlatacağım. Ve mağazada gördüğünüz her şeyi artık ücretsiz olarak alabileceğiz. İsterseniz bu motosikleti, isterseniz buradan kıyafetleri, isterseniz petleri, hayvanları ya da evleri ücretsiz olarak artık alabileceksiniz. Ve bunu tamamen hilesiz bir şekilde yapacağız. Şu anda izlediğiniz bu video arkadaşlar PK XD'nin en önemli içeriği olabilir. O yüzden gözünüzü ekrandan hiç ayırmadan videoyu hiç atlamadan izlemeye devam edin. İlk olarak tarayıcınızı açın ve arama kısmını PK XD elmas hilesi yazın. Ve aramayı yapın. Daha sonrasında çıkan sonuçlarda PK XD elmas hilesi kim zengin olmak ister yazıyor. pkxd.hilem.net. Buna tıklayın. Kesinlikle bu siteye tıklamanız lazım. Ya da arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki bulunan linke tıklayıp direkt siteye gidebilirsiniz ya da tarayıcınızın adres çubuğuna pkxd.hilem.net yazıp da siteye girebilirsiniz. Sitemize geldik arkadaşlar. Bu siteden ücretsiz olarak gerçekten elmas ve coinsleri alacağız. Hesabımızın ID'sini yazıyoruz. ID'nizi PK XD'de telefonuna tıklayarak görebilirsiniz. Daha sonrasında sarı renkte hemen başlat butonuna tıklayın benimle birlikte. Tıkladık. Oyun oynadığınız işlem sistemini seçin. Genelde Android ya da iOS'tur. Android'i seçiyorum ben. Seçtik birlikte. İstediğiniz elmas miktarını seçin buradan. Ben 500 seçeyim. Daha sonrasında coins miktarını seçin. Bu da 200.000, bu da en fazla olsun. Size seçin. Ve sonrasında tamam butonuna tıklayın. Tıkladık. Ve gönderim arkadaşlar burada başladı. Yapması gerçekten çok kolay ve sonunda ücretsiz olarak PK XD'de elmas ve coins miktarımızı arttırabileceğiz. Ve istediğiniz her şeyi ücretsiz olarak alabileceksiniz. Tamamen hilesiz, güvenilir bir şekilde. Mutlaka bu videoyu kaçırmayın. İzlemeye devam edin. Gösterdiklerimi aynen uygulayın ve videonun sonunda ücretsiz elmas ve altınlar hesabınızda olmuş olacak. Çok mükemmel bir şey. İnanması çok güç ama Gerçekten oluyor derken bir kerelik arkadaşlar son bir adım kaldı. Telefon doğrulamasını yapmamız lazım. Bu telefon doğrulaması tamamen doğrulanmış, ücretsiz resmi bir doğrulamadır. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra elmaslarımız, coinslerimiz hesabımıza direkt gelir. Çok kısa, çok kolay bir doğrulama yapacağız. Son bir adım kaldı. 2 dakikada bu adımı tamamlayacağız ve sonrasında elmas ve altınlar hesabımıza gelecek. Buradayken, bu sayfadayken doğrula butonuna tıklıyoruz ve açılan sayfada kaldığımız yerden anlatmaya devam edeceğim. Tıkladık doğrula butonuna. Ve arkadaşlar buradan 2 dakikada doğrulama yapacağız. Ve doğrulama yapınca elmaslar gelecek. Nasıl yapacağımızı anlatmaya geçmeden önce şundan bahsedeyim. Bakın hem bu sayfada hem de size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Bu sizin gözünüzü korkutmasın. Çünkü arkadaşlar tabii ki de ücret alınmıyor. Bu ücret doğrulamayı yurt dışından yapan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor. Yani doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden kesinlikle katiyen asla, hatta yemin ederim asla doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücret sizden asla alınmaz arkadaşlar. O yüzden bu ücret mesajı sizi korkutmasın ve şimdi devam edelim. Beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz ilk olarak. Güvenilir bir şekilde. Daha sonrasında yeşil renkteki devam et butonuna tıklıyoruz. Birlikte tıkladık. Ve bu adımda telefonumuza yeni bir mesaj gelecek. Yeni mesajdaki doğrulama kodunu buradaki kutucuklara ya da alana yazacağız. Yazın sayfanızdaki alana. Daha sonrasındaki sayfanızdaki buton ismi neyse o butona basın. Ücret mesajına dikkatinizi vermeyin. Unutmayın arkadaşlar, bizden yemin ederim asla gerçekten ücret alınmıyor. Bu ücret mesajı sizi korkutmasın. Bu ücret asla bizden alınmıyor. Çünkü doğrulamayı Türkiye'den yapıyoruz. Bu ücret doğrulamayı yurt dışından yapanlardan alınıyor. Telefonumuza gelen kodu buradaki gerekli alana yazdık ve sayfamızdaki butona tıklıyoruz ve artık doğrulamayı tamamlıyoruz. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Sonra direkt gelecek. Tıkladık butona. Şimdi birlikte tıklayalım. Kodu yazdıktan sonra tıkladık. Arkadaşlar böyle bir sayfa önüme geldi. Doğrulamayı tamamladıktan sonra sizin de önünüze böyle bir sayfa gelir. Hala gelmediyse az önceki gösterdiğim adımı tekrar yapmanız istenebilir. Eğer az önceki sayfada kaldıysanız telefonunuza yeni gelen kodu tekrardan sayfadaki alana yazın ve sayfadaki buton ismi neyse o butona tıklayın. Sonrasında böyle bir sayfa açılacaktır arkadaşlar. Bu sayfa açıldıktan sonra yapacağınız hiçbir şey kalmıyor. Artık oyuna dönüp istediğimiz elmas ve altınları kalıcı bir şekilde, güvenilir bir şekilde harcayabiliriz. Gelin birlikte oyuna dönelim, bakalım son durum ne olmuş. Ve oyuna döndüm arkadaşlar. İstediğimiz elmas ve altınlar hesabımıza eklenmiş.
Bu kadar da arkadaşlar. Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Bunu siz de benim gösterdiklerim doğru bir şekilde uygulayarak yapabilirsiniz. Artık ücretsiz elmaslara ve altınlara sahip olmak mümkün, gerçek, tamamen güvenilir bir şekilde istediğimiz elmasları aldık. Hemen harcayalım arkadaşlar. Sizin gözleriniz önünde harcamaları yapacağım. O motosikleti alacağım. O motosikleti alacağım arkadaşlar. Alacağımı söylemiştim. 425 elmasa motosikletten aldım. Bir de kıyafet alayım. Rastgele bir kıyafet satın alacağım. Mesela büyücü kıyafetinden alalım. 180 elmasa da büyücü kıyafeti aldık. Kıyafetimiz oldu. Ücretsiz bir şekilde herhangi bir ücret ödemeden bunlara artık sahip olabiliyoruz. Böyle gerçekten ücretsiz elmas alabileceğimiz bir site keşfetmişken mutlaka gösterdiklerimi yapın arkadaşlar. Bir de